Merhabalar. Apple geçtiğimiz gün gerçekleştirdiği, her yıl Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde yazılım geliştiricileri için düzenlenen Worldwide Developer Conference adlı konferans etkinliğinde işletim sistemi olan iOS'un yeni güncellemesi olacak iOS 15'i tanıttı. Apple merakla beklenen WWDC 2021 etkinliğini Türkiye saatiyle 8'de başlattı. Etkinlik şirketin yeni işletim sistemlerinin tanıtılmasını başlatıldı ve yeni işletim sistemlerinin neler sunacağı izleyenlere aktarıldı. Gelin hep birlikte Apple tarafından tanıtılan iOS 15 işletim sisteminin detaylarına ve özelliklerine bakalım. İyi seyirler. Apple'ın tanıtmış olduğu yeni iOS 15 işletim sistemi sayesinde özellikle video iletişim konusunda ciddi yenilikler yaptığını görüyoruz. Genel olarak baktığımızda ise özellikle dış sesleri izole etme, daha gelişmiş arayüz ve FaceTime Call gibi arama özellikleri iOS 15 ile birlikte kullanıma sunulacak yeni özellikler olacak. Apple'ın kendi görüntülü konuşma sistemi olan ve bugüne kadar sadece iOS kullanan cihazlar arasında kullanılabilen FaceTime uygulaması ise bundan sonra Android ve Windows cihazlarda da kullanıma açılacak. Böylelikle iletişimde FaceTime uygulamasını tercih eden kullanıcılar yalnızca iOS kullanıcılarıyla kısıtlı kalmamış olacak. Ayrıca FaceTime üzerinden arama yapan kişiler arama esnasında karşılıklı olarak konuşma sırasında birlikte bir şeyler izleyebilecek ya da dinleyebilecekler. Bu özellik şimdiden kulağa çok hoş geliyor açıkçası. Yeni güncelleme ile sahip olunacak bir yeni özellik ise Shared with You, yani seninle paylaştı. Bu yeni özellik sayesinde sizinle paylaşılan haber ve gönderileri görebileceksiniz. Ayrıca size gönderilen mesajın kimden geldiğini görüp ona göre cevap verebileceksiniz. Bu yeni özellik hemen her uygulamada kullanılabilecek. Üçüncü değişiklik bildirimler kısmında olacak. iOS 15 ile birlikte bildirimler daha basit ve daha az dikkat dağıtıcı hale gelecek. Telefonunuza gelen bildirimler öncelik sırasına göre ayrılacak. Ayrıca gelen bildirimlerden en ilgili ve önemli olanlar bildirimler sekmesinin en üstünde yer alacak. Eğer yoğun bir gün geçirmiş ve bildirimleriniz birikmişse gün içinde biriken bildirimlerinizi bir özet halinde görebileceksiniz. Ayrıca bildirimleri kapatmak da mümkün olacak. Bu özelliği kullandığınızda uygulamalarda durumunuz buna göre düzenlenecek. iOS 15 ile birlikte gelecek dördüncü değişiklik Focus özelliği olacak. Focus adlı özellikle telefonunuzu ne için kullanacağınızı seçebileceksiniz. Örneğin diyelim ki iş modunu seçtiniz. Akıllı telefonunuzda öne çıkacak olan uygulamalar iş uygulamaları olacak. Hatta bağlı olan diğer cihazlarınız da aynı şekilde bu seçimden etkilenip sizi telefonunuzu o şekilde kullanmaya yönlendirecek. Beşinci özelliğimiz Live Text, yani canlı metin özelliği. Live Text özelliği sayesinde telefonunuzda yer alan görseller ve fotoğraflar üzerinden yazıları alabileceksiniz. Özellik şu anda 7 dilde çalışıyor ve görsel aramaları da geliştiriyor.
Altıncı özelliğimizde sıra Spotlight. Spotlight özelliği yapay zekayı da kullanarak aranan görseller üzerinden daha gelişmiş kullanım ve sonuçlar sunmayı planlayan bir özellik. Yapılan paylaşımlara göre aktörlerin bilgileri, bir mekanın adresi gibi bilgilere uygulama üzerinden erişmek mümkün hale gelecek. 7. özellik Apple Wallet yani Apple Cüzdan uygulaması üzerinde olacak. Apple Wallet iOS 15 ile birlikte sadece para harcamada kullanılmayacak. Ayrıca araçları açabilmeyi de sağlayacak. Yani telefonunuzu evler ve otomobiller için anahtar olarak kullanabileceksiniz. Bu özelliği oteller gibi farklı yerlerde de kullanabilmek mümkün hale gelecek. Apple Pay'de kullanılan güvenlik özellikleri bu sistemde yer alacak ve cüzdana kendi dijital nüfus cüzdanınızı da ekleyebileceksiniz. 8. yenilik Weather yani hava durumu kısmında olacak. Hava durumunu artık daha iyi olarak öğrenebileceğiz. Hava kalitesi, nem, bulutların durumu, güneşin gerçek yeri gibi bilgileri iOS 15 güncellemesi sonrası daha net bir biçimde öğrenebileceğiz. 9. yenilik Maps yani haritalar kısmında. Haritalar özelliği de iOS 15 ile birlikte gelişecek. Bu düzenlemede binalar daha detaylı hale gelecek ve işletmeler kendine yer bulabilecekler. Daha renkli ve 3 boyutlu haritaların ekleneceği Maps uygulaması insanlara daha detaylı yol tarifleri verebilecek. Ayrıca otobüs ve taksi hattı gibi toplu taşıma araçlarına ait bilgiler de Maps üzerinden alınabilecek. Bu kadarla da kalmayacak olan Apple, sokakta yol bulabilmek için arttırılmış gerçeklik ve 3 boyutlu teknolojisini kullanarak kameramız ile tam nerede olduğumuzu bulup yola devam edebilmemizi sağlayacak. 10. ve son yeniliğimiz Apple'ın kablosuz kulaklığı AirPods için olacak. iOS 15 ile birlikte öncelikli olarak ortam sesini AirPods'unuz için düzenleyebileceksiniz. AirPods kullanıcılarına daha iyi bir işitme tecrübesi sunacak. Ayrıca istediğiniz uygulamalardan gelen bildirimleri ya da listeleri Siri kulaklıktan okuyacak. Buna ek olarak artık AirPods'ları uzaktan bulabilmek de mümkün hale gelecek. Dinamik baş takibiyle müziği sizin hareketlerinize göre odaklayacak ve bir sinema salonundaki ses kalitesini etrafınızı rahatsız etmeden deneyimleyebileceksiniz. Böylece AirPods da çok daha kullanımlı hale gelmiş olacak. Son olarak iOS 15 güncellemesi alması beklenen Apple marka telefonları ise şöyle: iPhone 11 serisi, iPhone 12 serisi, iPhone XS serisi, iPhone SE 2020 serisi, iPhone XR, iPhone X, iPhone 8 serisi ve iPhone 7 serisi. Bakalım Apple kullanıcıları iOS 15'ten memnun kalacaklar mı? Yoksa her güncelleme sonrası olduğu gibi yeni sorunlar birbiri ardına mı gelecek? Hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.